Nasıl gidiyor?
İyidir başkanım, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
İyi, hamdolsun. Hızlandık mı?
İnşallah başkanım.
İyi yani.
Başkanım bayrama kadar hızlandırmaya çalışacağız inşallah.
Ne yapacağız bayrama kadar? Demir mi döşeceğiz?
Bayrama kadar onun sözünü veremeyebilirim ama demiri hazır hale getireceğiz inşallah.
İnşallah. Bayramdan sonra da temeli atarız inşallah.
Demiri döşeyip
Maşallah iyi gitmişsiniz ya biz biz yokken.
Yo iyi gittik başkanım, aynen.
<laughs> Temel atmayı ne zaman yaparız?
Vallahi başkanım şimdi çevre duvarı yapılacak zaten.
Hı hı.
Ee, Kulevinç bugün yarın gelecek muhtemelen.
He, Kulevinç'le mi şey yapacağız?
Aynen. Kulevinç olmadan hiçbir iş yapılmıyor çünkü.
Tamam.
Onun kurulumuna şu anda verdim.
Eyvallah. Ne kadar sürede bitirmeyi düşünüyor?
Başkanım yıl sonu gibi hesaplarımızın arasında var.
İncesiyle beraber biter mi?
İncesiyle beraber bitmese de bir şey kalmaz inşallah.
Bir şey kalmaz inşallah.
İnşallah.
Temeli sağlam, kolonları güçlü.
Evet.
Bir daha inşallah depreme.
Estetiği de güzel.
Aynen.
İyi yapmışsınız ya.
En azından.
Hiç böyle şeye hazır hale getiriyorsunuz döşemeye.
Aynen.
Aynen.
Döşeme.
Hı hı. Kolay gelsin usta. Ellerinize sağlık. İnşallah çalışanlarımızı buraya taşırsak verimi daha da arttırırız.
Tabii ki.
Yoksa konteynerlarda verim de alınmıyor.
Günleri gösterdi ya, yemin ediyorum.
Proje, proje de güzel oluyor. Projeye eğildik yani.